Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tarihlerden 19 Ekim Pazar ve benim yıllardır hayalini kurduğum 50.000 kupayı bugün oluyoruz arkadaşlar. Son bir maç kaldı. Son bir maçı da videoyu çekmek istedim. İnşallah kazanabiliriz. Fang'i çok güzel oynuyorum. Yani Fang kastım bayağı. Surge'ü de bugün attığım videoda görmüşsünüzdür. Surge'ü de bayağı kastım. Onun haricinde başka bir koltuk kastım bir de. O kadar. Neyse. Son maça geçelim. Bismillah dedik. Hadi bismillah. Böyle güzel bir maç olmasını umuyorum. Bakalım karşımıza kim gelmiş. Oo. Çok çekişmeli bir maç olur inşallah. Hadi bismillah. 3 hayır hayır hayır. Bir tane vursak vuramadık. Bir tane daha vursak galiba ultimiz de olacak. Burada Surge, oğlum Surge nasıl saklandın lan? Ve bu adam nasıl bana bu kadar iyi vurabiliyor? Arkadaşlar ben ne yapabilirim vallahi Surge. Sakın Colt, sakın önümüzü kırma. Düşünümü yapmaz inşallah. Diye Allah ya bismillah. Ya Surge yeter ama ya. Mortis sen ne yapıyorsun? He tamam aferin. Surge'e kafayı taktım ben artık arkadaşlar. O beni maçın başında iki kere öldürdü. Gel bakayım sen koçum gel. Gel. Abi nasıl olabiliyor? Abi bunlar neden kıl payı canlı habire kurtuluyor ve bunun ne ara hiper şarjlı oldu? Buradan gelecek. Oğlum nerede bu lan? Ha? Abi internet çekmeme zamanı değil. Şu an 50.000 kupa alıyorum. Hop sen orada bir fake'imi ye. Maçın ilk bir dakikası doldu arkadaşlar. Nasıl geçti diye sorarsınız. Konuşamıyorum. Ben de ne boş yapıyorum. Arkadaşlar şu an videoya girdim diye internet bana gıcık mı oldu ne? Geliyor bu Leon. Leon, Leon. Mortis'in dayanması çok zor. Büyük ihtimal ilk golü yedik. Ya da yemedik. Uf yemedik lan. Hadi lan oğlum Mortis de Colt aynı anda hiper şarj bastı. Helal olsun diyelim. Abi internet bana inat. Şu an inat. Abi 2 saniye önce çekiyorum. Bu arada Leon geliyor şuralardan bir yerden.
Abi nasıl? Abi nasıl? Son 14 saniye kaldı. Gözünü seveyim. Arkadaşlar ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. Beyler koşun lan. Colt önümü kırdı. Abi o Leon gerçek miydi? Yenildik lan. Yenildik. Ama neyse bir şey olmaz. İki maçı kaldı. İnternet bana tabii ki de yine zaten ne doğru gidecek ki. Neyse son iki maç çıktı maalesef. Ya düşük kupa gelirse yine iki maç oluyor. Yani her türlü iki maç. Düşük kupa gelirse 49.999 oluyor aynen. İki maçı inşallah kazanırız. Abicim hadi ya. Yenilirsek üzülürüm. Bayağı üzülürüm. Surge sen ne yapıyorsun ya? Benim sinirli Fang işaretim vardı. Niye o şimdi yok? Neyse. Abicim yapma ama ya. Abi son maçlar oldu diye illa iyi oyuncular mı atacaksın karşımıza ya? Of. Surge desen oynamayı bilmiyor. Karşıya gelen rakibe bak. O dislike atma bir daha. Abi Griff ne yapıyorsun? Arkadaşlar yanıma gelenlere bakın. Karşıma gelenlere bakın ya. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Abi karşıdaki rakipler çok iyi oynuyor. Bizdekiler çok kötü. Düşük kupa gelecek büyük ihtimalle bu maç. Hadi atın artık. Hadi atın artık. Of Rico. Of Rico. Abi Rico kadar gıcık bir karakter görmedim. Oynaması çok zevkli. Karşına gelince çok kötü abi. Haber öldürüyorsun abi. Karakter o kadar iyi ki. Bak şimdi bak bak. Oho. Abi öleyim istersen. Hiper şarj bas artık. Hoş şükür. Bastı sonunda şu hiper şarjı. Oho hocam. Böyle maç mı olur gözünü seveyim. Hadi oğlum bir şeyler yapın da atak şu golü hadi. Hadi. Hadi ya. Bitti. Rico'nun ultisi var. Oradan bizimkiler. Yok olmadı. Fang'le üst üste 7 maç kazandım. Rico geber lan. Oğlum herkes gebersin lan. Maç bitti.
Uzun bir sessizlik, videoyu kapatsam mı kapatmasam mı diye. Neyse kapatmayacağım. Belki 15 dakika olursa da olsun, ben oynayacağım yine de. Videonun şu an uzun uzun, yani video acaba kaç dakika olacak onu gelecekteki Buğra biliyor. Abi yine pusmalar pusmalar yeter. Her şey üzerime geliyor ama ya. Lan Kit nereye gidiyorsun? Lan oğlum top nerede, siz neredesiniz? Heh, aferin. Son anda adam salak çıktı. Atmadı orada, neyse. Ya Poco tut bakayım topu koçum. Lan sen ne alaka lan? Ya ben illa öleceğim değil mi? Hadi atın atın artık. Atın artık. Mortis sakın. Ha, tamam. Hadi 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 hadi. 1 2 1. Oha, Crow geldi abi. Kit hadi bir şey yapmayı düşünüyor musun artık? Oo, Kit öldü, kötü oldu bu. Oo, internet. Abi internet nasıl olabiliyor abi? Videoya başlamadan önce o kadar iyiydi ki. Yani her şey video yüzünden. Oğlum herkesi öldürdüm lan. Ama atamayacağım büyük ihtimalle. Şuraya doğru atayım bari. Kit sakın atlama koçum. Poco. Uf, en sevdiğim pozisyon. Abi nasıl? Ha, oha ya abi ultim de gitti. Orada ben tam atlıyorken öldürdüler beni. Hop şöyle bir fake. Crow oldu olduğunu biliyorum. Poco gel koçum, gel gel. İnternet ne yapıyorsun ya? Colt sen ne alaka lan? Geber. Oğlum Colt öl lan. Şöyle abicim nasıl olabiliyor? Bak 20 saniye kaldı, yersek ağlarım. 10, 9. Ya Colt hadi öldür beni de ne olacak? Hadi öldüremedi yine. Hoppala hoppala.
Son bir maç mı yoksa yine iki maç mı? Eğer yok. Eğer üçlü, şimdi üçlü hesaplaşma gireceğim. Kazanma serisi olan bir karakter var mı? Var. Leon. Leon'la gidiyorum maça. Kazanırsak çok rahat oluyor. Oğlum Leon'la girdim lan. Ben niye böyle bir şey yaptım? Leon ne alaka? Neyse yaptık bir şeyi bir kere. Hadi Leon'u çok uzun zamandır oynamıyorum. Hadi 50.000 kupa. Geliyor mu 50.000? Bir de efsane bir dizisi açacağız. O da iyi. Full maça odaklanacağım. Bir yandan da konuşmaya da çalışacağım. Bu video benim için önemli. Leon değil karakter ha. Uy uy. Baksanıza. Şöyle şuraya koyalım. Şurada bir topu. Şuradan şu Dynamike öldürürsek 3 takım kalıyor. Dynamike gel lan buraya. Adamsınız lan siz. Gidiyoruz. İkinci olsak bile 50.000 kupa. 50.000 kupa geliyor mu? 11.200 ve büyük ihtimal 50.000 kupa olacağız bu maçın sonunda. Çok heyecan verici bir an. Ağlamak istiyorum. <laughs> Oğlum gel lan buraya. Ve kesinlikle 50.000 kupa. Ve 50.000 kupa. 50.000 kupa. Bu kadar 50.000 kupa. Çok hızlı geçti maç. 50.000 kupa. Ve inanamıyorum. Yıllardır hayalini kurduğum şey. 50.000 kupa. Abi şaka mı bu 50.000? Oha be. 50.000 kupa SS. Birinci SS. İkinci SS. Şimdi arkadaşlar efsane serisini açacağız. Açıyorum. Bismillah. Yeni dünya. Tamam. Bismillah. Shelly'e kostüm çıktı. PSG Shelly mi lan bu oyunu? Yani hiçbir şey değil. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben en büyük hayalimi gerçekleştirdim. Şimdi Brawl Stars hakkındaki en büyük hayalimi gerçekleştirdim ve 50.000 be. Çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala hiç istemiyorum ben like ve abone. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.